Evet sevgili seyirciler, yerli aşıda ikinci doz uygulanmaya başlandı. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış da bu kapsamda yaptığı açıklamada Nisan on beşe kadar faz iki çalışmalarının tamamlanmasının beklenildiğini, daha sonra da on beş günlük süreç içerisinde de e, tamamlanmasının tamamen e, tamamlanıp faz üç konusunda çalışmaların başlayacağını söyledi. Peki yerli aşı ne zaman bitecek? Yaz sonuna şeklinde imareler var. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Orhan Yıldız açıklama yaptı. Yıldız aynı zamanda yerli aşıyı da sadece beklemek doğru değil dedi.
Burada artık etkinliğe bakacağız. Yani artık e, yan etkileri nispeten e, diğerleriyle aynı, kullanılabilir durumda. Etkinliği nedir? Yani ne kadar bağışıklık oluşturuyor? E, buna göre kullanılabilir mi bu aşı? E, faz üçe geçip daha geniş kitleler aşılanabilir mi? E, bu noktaya doğru gidecek. E, bu süreyi kestirmek zor. E, faz ikide e, belli bir sayıda hasta almanız gerekiyor ve belli bir sürede bunları takip etmeniz gerekiyor. Antikor oluşturuyorlar mı? E, Covid'e yakalanıyorlar mı? Bunları takip etmemiz gerekiyor. Bu önümüzdeki süreç e, bunu gösterecek bize. E, yaz sonuna doğru faz üç çalışmasına geçilirse e, bu e, bir başarı olur bizim açımızdan. Tabii ki e, şu an mevcut elimizde kullanılan aşılar var. Yani bu aşılara ulaşabildiğimiz sürece e, bu aşıları kullanmaya devam edeceğiz. Yani yerli aşıyı bekleyelim mi? E, bu çok doğru değil. Yani bekleyip e, o aşıyı e, olmayı e, beklemek doğru değil ama aşıya ulaştığımız sürece e, aşıya aşılanacağız ama e, bir şekilde aşıya ulaşamazsak, çünkü e, belli bir zaman alacak tüm toplumun aşılanması, e, bu döneme, faz üç dönemine yetişirse bizim e, aşımız, e, elbette ki yerli aşıyı ben öneriyorum. E, e, sonuçlar başarılı olursa.